Herkese selamlar dostlar. Yine bir cuma günü Finanskolik ekranlarında karşınızdayım. Kripto para piyasasını, makro piyasaları ve bugün istisnai olarak birazcık Bitcoin dominansı üzerinden altcoin'leri genel olarak konuşmak istiyorum. Cevaplamaya çalıştığım soru şu olacak: altcoin yatırımı için doğru zamanda mıyız? Bunu da anlatmaya çalışacağım dilim döndüğünce, çünkü Bitcoin tarafında gerçekten sıkışmış durumdayız. Farklı bir şeyler anlatamıyoruz. Bari en azından altcoin yatırımcısının şimdi ne yapacağız sorusuna bir nebze cevap verelim diye düşündüm. Bunun için de bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Geçen hafta Finanskolik'te bir yayınımız olmadı. Çünkü teknik bir altyapı problemi vardı Finanskolik tarafında. O yüzden karşınızda olamamıştık ama bu hafta itibariyle inşallah tekrardan bir aksilik çıkmadığı müddetçe karşınızda olmaya Cuma günleri devam edeceğim. Arkadaşlar bu uzunca girişten sonra hemen konumuza gelmek istiyorum. Şimdi öncelikle Bitcoin'den, küresel piyasalardan birazcık haftalık tablolar üzerinde birazcık bahsetmek istiyorum. Bitcoin'e dair en başta da söylediğim gibi çok farklı bir şey söyleyebilme şansım ne yazık ki yok. Çünkü zaten BTC'de şurada mesela kısa vadede bakacağımız bir akümülasyon alanı burada kısa vadede çok daha net bir şekilde gözüküyor. Yukarıda paralel bir hattımız var, aşağıda paralel bir hattımız var. Bu paralel hattın içinde yukarı aşağı aslına bakarsanız yatay akümülasyon dediğimiz bir süreci yaşıyor ve bu hemen hemen şu alana girdiğimiz 13 Haziran'dan itibaren sayacak olursak takribi olarak 130 günlük bir süreçten bahsediyoruz. 130 gündür akümülasyon alanının içindeyiz. Şimdi haftalıkta buna baktığımızda aslında süreç şuradan itibaren başlıyor. Yani şu 200 haftalık hareketli ortalamanın altına düştüğümüz haftalık mum Fibonacci 0786 majör desteğimizden 17.792'den bir tepki almıştık. O an itibariyle 200 haftalık hareketli ortalama majör direncimiz, Fibonacci 0786 seviyesi ise majör desteğimiz oldu. Ondan beridir her ne kadar şurada mesela Temmuz'un sonunda, Ağustos'un başında yukarı 200 haftalık hareketli ortalamanın üstünde tutunmaya çalıştığımız bir fake out hareketi yapmış olsak da aslına bakarsanız hani onu hesaba katmadığımız müddetçe 200 haftalık hareketli ortalama ile Fibonacci 0786 aralığında yatay akümüle olmaya devam ediyor. Bu zaten beklentilerimiz dahilinde bir şeydi. Aylardır bunu ifade etmeye çalışıyorduk. Ben hala aslına bakarsanız aynı yerdeyim.
Ta ki ne zamana kadar? Yani aynı yerdeyim ne demek? Bu yatay hareketliliğin şu bahsedeceğim şartlar gerçekleşmediği müddetçe aynı sıkıcılıkta devam edeceğini düşünüyorum. Bir önce iyimserliği konuşalım. İyimser olabilmem için BTC tablolarında şu anda tabii ki hani sadece teknik göstergeler üzerinden bunu anlatmaya çalışıyorum. Yoksa hani iyimser olabilmem için makro ölçekte de majör olarak değişiklikler görmemiz, en başta FED olmak üzere merkez bankalarının şu andaki faiz politikalarından birazcık geri dönmeye başlıyor mu acaba diye piyasaya düşündürmelerini görmemiz gerekiyor. Ama hani teknik olarak baktığımda iyimserliğim için en azından 200 haftalık hareketli ortalamayı tekrardan desteğe çevirmemiz lazım. Yani şu an itibariyle 23.700 seviyesinde 200 haftalık hareketli ortalama, yani 23.700 seviyesini tekrardan desteğe çevireceğiz. Bunun üstünde akümüle olmaya devam edeceğiz. Bu bende yavaş yavaş iyimserlik yaratır. Ama peki daha kötümser seviyeler, yani işte 13 binler, 14 binler, 15 binler, 10 binli seviyeleri konuşmaya ne zaman başlarım? Şuradaki majör desteğim olan 17.792'nin altında bir haftalık kapanışı gelir ise ondan sonra burada daha karamsar senaryolardan bahsetmeye başlarım ki yani burada izlediğim alanlar için hatırlayacağınız üzere şu anda şöyle bir alçalan diplerden oluşturduğum trend hattımı da tabii ki teknik anlamda izleyeceğim. O da hemen hemen 16 binlere denk geliyor ama zaten diğerlerini 13.900 ve 12.000 seviyelerini geçtiğimiz yayınlarda sizlere ifade etmeye çalışmıştım arkadaşlar. Dolayısıyla bu olumlu iyimserlik yaratacak senaryoyu konuşmadan önce de, daha olumsuzlarını konuşmadan önce de bu alandan çıkmamız gerekliliğini ifade etmeye çalışıyorum. Dolayısıyla bu minvalde bakınca aslına bakarsanız hani aylardır söylemlerimizde değişen bir şey yok. Sıkıcılık gerçekten herkesin canına tak etmiş durumda. Ama hani şunu da itiraf etmem gerekir ki arkadaşlar, piyasalarda kısa vadede olumlu senaryoları konuşmayı beklememenizi sizlerden rica ediyorum. Çünkü şu anda majör politik tavırlar, majör finans politikaları piyasalar üzerindeki en belirleyici faktör ve bir genelde finans piyasalarının en azından 2000'li yılların başından beri alışkın olmadığı bir paradigma değişimi var. Ne o? Parasal sıkılaştırma dönemine girmiş durumdayız. Kasım 2021 itibariyle arkadaşlar 2000 yılından bu zamana gördüğümüz bütün boğa rallilerinde, yani riskli piyasalarda gördüğümüz boğa rallilerinde, emtia piyasalarında gördüğümüz boğa rallilerinde, kripto paralarda gördüğümüz boğa rallilerinin hep motive edicisi bol para dönemleriydi. Yani piyasadaki bol likidasyon en çok finans piyasalarına yaramıştı.
Ama şu anda bu genel paradigma değişti. Dolayısıyla bu değişimin de tekrardan pozitife dönmesi için tekrardan majör bir değişiklik görmemiz lazım. Bugünden baktığımızda o majör değişikliğin sinyallerini aldığımızı söylemek bence son derece naifçe bir bakış olur diye düşünüyorum. 200 haftalık hareketli ortalamayı S&P'de ve Nasdaq'ta konuşmuştuk biliyorsunuz. S&P geçen haftanın bütün olumsuzluklarına rağmen altına iğneler atmış olsa da kapanışını tam olarak 200 haftalık hareketli ortalamada yaptı ve zaten bu haftayı da bu kapanıştan dolayı bir tepkiyle yukarı yönlü başlattı. Ama hafta kapanışına doğru tekrardan baskı gördüğümüzü görüyoruz arkadaşlar. Yani şu anda 200 haftalık hareketli ortalamanın üstünde geçirdiğimiz 4. hafta S&P'de ama tutunmakta zorlandığını görüyoruz en azından bu durumlara baktıkça. Zaten hani S&P'nin 200 haftalık hareketli ortalamanın üstünde olması belki de hani teknik anlamda konuşabileceğimiz en elle tutulur pozitiflikti. Bunun dışında zaten elimizde bir şey yoktu. S&P'de de baskı devam ediyor. Bu haftalık kapanış bakalım bize çok şey söyleyecek diye düşünüyorum ama en azından şu anda işleri iyi gitmiyor. ABD piyasaları 16'da açılacak. 16'da açıldıktan sonra daha net bir şekilde bu portreyi, bu durumu görme şansımız olacak. Nasdaq'ta ise 4. haftayı geçiriyoruz. 200 haftalık hareketli ortalamanın altında. Bu çok rastladığımız bir şey değil. Nasdaq'ta çünkü bakarsanız arkadaşlar Mart'taki çöküşte bile, ondan önceki 2018 Aralık ayındaki baskı döneminde bile 200 haftalık hareketli ortalamanın altına hiç düşmemişiz. En son 200 haftalık hareketli ortalamanın altına 2008 mortgage krizinde düşmüşüz. Ondan beridir Nasdaq'ta hep üstündeymişiz. Ama 4 haftadır ne yazık ki bunun altındayız. Bu bana bir anomali olarak gelmiyor. Öyle değerlendirmiyorum. Bana göre arkadaşlar bu hiç bilmediğimiz, yani ben en azından finansla ilgilenmeye başladığım yıllardan beridir hep bol para dönemlerini gördük. Eminim beni izleyen insanlar için de öyledir. Bizlerden büyükler için de birçoğu için de öyledir aslına bakarsanız. Şu anda bambaşka bir dönemle karşı karşıyayız. Nasdaq'ta elle tutulur tek şey şu anda hala Fibonacci Golden Pocket'in üstünde olması ama 200 haftalık hareketli ortalamanın altında olmuş olması S&P kadar güven vermiyor elbette piyasalara. Bu 200 haftalık hareketli ortalamanın üstünde kaldığı müddetçe yukarı yönlü hareketlilikler görmemiz mümkündür. Ama bunların bir tepki rallisi olduğunu ve her yatay piyasada, her düşüş trendinde gördüğümüz şeyler olduğunda unutmamak gerekir. Ne yazık ki karamsarlık yaratmak istemiyorum ama gerçekleri anlatmakla mükellefim. Yani şimdi arkadaşlar tabii ki biz kriptoya daha çok konsantre insanlarız. Kripto, riskli varlıklar falan, bunları daha çok konuşuyoruz aralarındaki korelasyondan dolayı ama yani şöyle bir gerçek var. Dünyanın en büyük piyasaları bildiğiniz üzere tahvil ve bono piyasaları. Bono piyasalarına baktığımızda bakın şu anda ABD'deki bütün tahvilleri görüyoruz. İşte burada 30 yıllık var, 20 yıllık, 10 yıllık, 7 yıllık, 5 yıllık, 1 yıllık, 6 aylık, 3 aylık, 1 aylık bonolar var ve hemen hepsi şu 3 yıllık ben videoyu hazırlarken yeşildi, şu anda birazcık kırmızıya dönmüş üzere. Yani bunun yeşil gözüküyor olması ya bono tarafında alım var olarak yorumlanıyor olabilir ama öyle değil. Şu anda baktığımız tablo bononun değerlenmesi üzerine değil, bononun faizleri üzerine değerlendirilmiş bir tablo. Dolayısıyla bu faizlerin arttığını bizlere gösteriyor. İngiltere'ye de baktığımızda kısa bir yılın altındakiler hariç hepsinin yeşil olduğunu görüyoruz ve hani şu anda buna belki 24 saatlik değişime bakıyoruz ama hafta başından beri bu böyle seyrediyor. Bu faizlerin artması ne demek? Bonoların değer kaybetmesi demek. Çünkü ikisi arasında ters bir korelasyon var. Eğer bono faizleri artıyorsa bonolar değer kaybediyor demektir. Bu ne demek? Burada bile likidasyon problemi var demek. Yani burada bile para yok demek ki buralarda yok ise para, bunun çünkü opsiyonlarla falan birleştirdiğimizde yani dünyanın en dev piyasası, yani hani yüzlerce trilyon dolarlık bir piyasadan bahsediyoruz. Dolayısıyla hani burada bile likidite yoksa, en garanti görülen bu alanda bile likidite yoksa riskli varlık olarak görülen tarafta likidasyon krizi olması hiç şaşırtıcı değil elbette arkadaşlar. Dolayısıyla hani genel olarak bu girişi bir kere yapayım. Bunun uzun sürecek bir dönem olduğunu, burada olumsuz şeyleri daha çok konuşacağımızı tekrardan sizlere hatırlatmış olayım. Kısa vadede piyasalarda iyimserlik sahibi olmadığımı da tekrardan hatırlatmış olayım bu makro faktörlerden dolayı arkadaşlar. Şimdi kısa vadeli değerlendirmeler yapmaktan ziyade BTC dominansından bahsedip birazcık altcoin yatırımcısının şu anda neleri bilmesi gerektiğine eğileyim ve ben şu anda neler yapıyorum onu anlatmaya çalışayım sizlere arkadaşlar. Bir kere benim bu dominans tablosundan genel olarak altcoin rallilerini okumamın sebebi bu tablonun gerçekten hani matematiksel olarak ve teknik seviyeler olarak gerçekten iyi çalışan bir tablo olduğunu defalarca etüt etmem. Ne demek bu? Bu tabloya baktığımda ben arkadaşlar gerçekten net bir şekilde altcoin'lerdeki genel altcoin hareketliliğini şimdiye kadar hep görebilmeyi başardım.
Ve o yüzden de hani istatistiki olarak başarılı bir tablo olduğu için buradan yardım almaya devam edeceğim. Şimdi bu tabloya göre iki tane prensibim var benim. Yani altcoin'lerde bir rally'den bahsedecek isek iki tane şeyin olması gerekiyor. Ki bunlar birbiriyle bağıntılı şeyler aslında. Bir, önce Bitcoin'in piyasaya güven vermesi gerekiyor. Ne zamanki gibi? Mesela 2020 Ağustos sonu Eylül başı gibi 2020 Eylül'den 2021 başına kadar hatırlarsanız o dönemi birazcık açın bakın Bitcoin tablosuna o dönemlerde arkadaşlar. BTC tek başına gümbür gümbür bayrağı almış yukarı yönlü yeni zirvelerine doğru yolculuk yaptığı bir dönemdi. Hatta herkeste bir serzeniş vardı. Ya ne alsak duruyor, bir tek Bitcoin'e yatırım yapanlar kazanıyor falan diye bütün dünyada konuşulan bir şeydi. Bu BTC dominansı da sırtladı, fiyatı da sırtladı. Tek başına aslanlar gibi yukarı yönlü hareketine devam etti. O dönemde olumlu haberler geliyordu işte PayPal tarafından, Tesla tarafından falan olumlu haberler de gelmesiyle birlikte piyasaya Bitcoin güven verdi ve bu güveni dominansı yanında taşıyarak da aslına bakarsanız kanıtladı. Yani sadece Bitcoin'in ağırlıkla var olduğu bir piyasa koşulu vardı. Bitcoin yeni zirveler yaptı. Piyasaya güven verdi. İkinci kritere geldik. İkinci kriterde de bu oldu tamam ama dominans dirençte mi? Ki genelde dirençte oluyor bu hareketleri BTC yaptığında. Dominans eğer dirençteyse, piyasaya Bitcoin'de güven verdiyse, iki şart sağlandıysa o zaman bir altcoin hareketliliğinden bahsetmek mümkün oluyor. Peki an itibariyle neredeyiz? Majör desteğimiz olan %40 ile %39'un üstündeyiz. Yani destek seviyelerdeyiz ve piyasaya Bitcoin'in güven verdiğini söylemek şu anda aptalca bir iddia olur elbette. Dolayısıyla böyle bir şey yok. İki kriterimizin de tam tersi bir piyasa koşulu var. Dolayısıyla şu anda piyasalarda altcoin'lerde evet Bitcoin işte tepki verdiğinde altcoin'ler bir %10 gidiyor, 20 gidiyor, 30 gidiyor falan. Belli altcoin'ler veya işte geçtiğimiz günlerde hype yaratan Aptos gibi örnekler, böyle belli hype'lar çerçevesinde altcoin'lerin gittiğini falan görüyoruz ama genel olarak bir piyasa üzerinden altcoin'lerin gittiğini değil, belli başlı birkaç projenin, konuşulan, hype yaratılan projenin veya işte spekülatörlerin eline aldığı projelerin yukarı yönlü hareketlilikler yaptığını görüyoruz. Bu bir altcoin rallisi değil arkadaşlar. Bu her piyasa koşulunda ne kadar yatay olursa olsun, ne kadar düşen bir piyasa olursa olsun belli varlıklar hareket edebilir. Bu bir altcoin rallisi değildir elbette. Bu hareket eden varlıkların hareketlerini yakalayıp doğru bir risk yönetimiyle para kazanılabilir mi? Elbette kazanılır. Kimse aksini söyleyemez. Ama genelde perakende yatırımcının çok becerebildiği bir şey ne yazık ki değil bu tecrübelerime göre.
O yüzden ben de genelde hani böyle kısa vadeli çok fazla trade eden biri değilim. Beni takip ediyorsanız bilirsiniz. Ben daha çok orta vadeli ve daha çok aslında ağırlıkla yatırımcı perspektifiyle hareket eden bir insanın tecrübelerime göre bunun en karlı yöntem olduğunu, çünkü yıllardır tecrübe ettim. Dolayısıyla ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şu anda mesela Layer 1 projeleri daha çok takip ediyorum. Layer 1 projeler dediğimiz ne? Kendi blok zinciri olan projeler. İşte yani çok klasik örnekler verecek olursak işte bir Avalanche'dan bahsedebiliriz, bir Polkadot'tan bahsedebiliriz, bir Solana'dan bahsedebiliriz, işte BNB'den bahsedebiliriz. Bu Layer 1 projelerin ben önümüzdeki boğa döneminde de en azından birçoğunun diyeyim, yani elbette olmayanlar olacaktır, çuvallayanlar olacaktır ama birçoğunun bizlerle birlikte olmaya devam edeceğine inanıyorum. Dolayısıyla şu anda da tablolarına baktığımda yani AVAX'ta, Solana'da bile %80-90'lık zirveden geri gelişin olduğunu görüyorum. Dolayısıyla hani buralardan uzun vadeli perspektifle, yani en az bir yıl beklemeye razı olarak yatırıma başlamanın, yatırımın tamamını paranın buraya bağlamanın değil ama parçalı alım yapmanın uygun olduğunu düşündüğümden ben altcoin'lere ayırdığım portföyümün %30-35'lik kısmıyla bu son diplerde olabildiğince Layer 1 projelerden alıp sepetime koydum aslına bakarsanız. Ama 3'te 2'lik paramı hala tutuyorum. Çünkü yeni bir dip dalgasının son derece olağan olduğunu görüyorum ve en önemlisi önümü göremiyorum piyasalara dair. Önümü göremediğim için de ağırlıkla nakitle durmaya devam ediyorum. Ama buralarında parçalı olarak maliyetlenmek için bu projelerde uygun seviyeler olduğunu düşünüyorum. Siz ne yaparsınız bilemem. Neticede internetten tanıdığınız birisiyim. Ama ben böyle yapıyorum. Benim de insanlar ne yaptığımı dinlemek için aslında buradalar. Ben böyle yapıyorum. Umarım bunun sizler açısından da bir perspektif katan bir tarafı olabilir. Gerçek bir altcoin rallisi işte Ocak 2021 ile Mayıs 2021 aralığında yaşanmış şu dönemde. Bu dönemde BTC aslanlar gibi duruyor ve piyasaya güven veriyordu. Dominans çok önemli bir majör dirençteydi. %73 seviyelerindeydi. Oradan sonra işte burada işte gemlerde, IDO'larda işte 500x'ler, 600x'ler, 1000x'ler, işte borsada listeli Layer 1'larda, Layer 2'larda falan işte böyle ne bileyim 50x'ler, 60x'ler falan gördüğümüz dönem işte o dönem bu dönemde arkadaşlar. Bu dönemde ondan beridir zaten o zamandan Mayıs 2021'den beridir dominansında buralarda akümüle olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla altcoin'lerle alakalı genel olarak düşüncemi de burada sizlerle paylaşmış olayım. Şimdi haberler tarafına gelelim. Bu hafta önemli gelişmelerden bir tanesi Şirket bilançolarıydı. İşte S&P'ye bağlı işte Bank of America'nın falan bilançoları ortaya çıktı. İşte Tesla'nın bilançosu çıktı. Tesla çok önemliydi çünkü hani Bitcoin satmış mı satmamış mı ortaya çıkacaktı. Tesla'nın hala en son elinde tutmaya karar verdiği hemen hemen 218 milyon dolara denk gelecek Bitcoin'ini hala satmadığını öğrenmiş olduk. Dolayısıyla şu durumda hala en çok Bitcoin tutan holdinglerden, gruplardan bir tanesi Tesla olmaya devam ediyor arkadaşlar. Ama fiyata bir faydası oldu mu? Ne yazık ki olmadı. Ayı piyasalarında çünkü işler böyle yürüyor. Boğa piyasalarında her olumlu haber fiyata yansır. Ayı piyasalarında da her olumsuz haber fiyata yansır arkadaşlar. Genelde bu şekilde hareket eder piyasalar. Önemli haberlerden bir tanesi CNBC'de yayınlandı arkadaşlar. Mastercard'ın bir program yarattığını ve bu programla kendisinin çalıştığı finansal kurumların kripto varlıklarla trade servisi, trade hizmeti sunmasını sağlayacak bir program oluşturmuş Mastercard. Önemli bir haberdi. Biraz önce söylediğim gibi ama piyasaya hiçbir pozitif katkısı, etkisi olmadı. Yine çok önemli bir haber. Fidelity Investment çok önemli bir Amerikan devi, çok önemli bir yatırım grubu. Bitcoin'le ilgilendikleri bildiğimiz bir şeydi. Zaten müşterilerine de Bitcoin alıp satma hizmeti hali hazırda veriyorlardı. Önümüzdeki hafta itibariyle yine kurumsal müşterilerine Ethereum'u da alıp satma imkanı kendi dijital varlık platformlarında sunmaya başlayacaklarını açıkladılar. Dolayısıyla bu hafta böyle geçti arkadaşlar. Tatsız bir haftaydı. Önümüzdeki haftalara dair bir pozitiflik ve negatiflik beklentimizi yaratacak bir gelişme olmadı. Şu anda piyasaların gözü kulağı Kasım'ın 1'inde ve 2'sinde gerçekleşecek FED toplantısında. Ondan da çok kısaca bahsedip bitireyim. Benim bu FED toplantısındaki beklentim 75 baz puanlık bir faiz artışı olacak. Zaten hani bu da çok ekstrem bir beklenti değil. Şu anda %90'ın üstünde piyasanın da bunu fiyatladığını görüyoruz. Katıldığınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Finanskolik'in YouTube sayfasını ve Twitter sayfasını takip etmeyi ihmal etmeyiniz. Önümüzdeki hafta Cuma günü görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız.